10 kişiydiler, önce sevdiler, sonra dövdüler.
Selam arkadaşlar. Bugün tek atan sylas oynuyoruz. Karahasat girdik. Kaç bin AP yapacağız bilmiyorum. Karşı takım full çıtırgın.
Kırgın.
Ya, ama biz ormanı ölüyoruz. Alihan yaklaştım. O da sana yaklaştı. Bir aranızda bağ oluştu gibi hissettim. Aa, kanka flash atacaktım.
O E ne lan?
Bariyer bastı. Ne alaka? Ben istiyorum onu.
Ne yapacağız? Dayı mı yapacağız?
İstiyorum. Flash atacağım. Var mı şeyin?
Ya olmaz mı ya?
Oo çok temiz. Kaç kaç kaç.
Kaç!
Kaç. Heh.
Kaç delik. Aa vurmuyor lan.
Ha vurmuyor. Kanka görüyor musun bak adam botta.
Görüyorum.
Bunu kesmiş mi? Bunu kesmemiş. Bunda adam canı doldurdu. Vur bakayım bir tane daha vur ona. Lan bunun için ölüyoruz lan. Bunun için verdik.
Lan yampiri için ölünür mü lan? Bana doğru kaç kanka, bana doğru kaç.
Lan ne yampiresinin ölmesi? Kim ölmüş yampiriden biz ölelim kanka, tut onu ha. Yakal onu, yakal onu. Bana saldırıyor, bana saldırıyor. Ha tamam. Tamam. Oynayacağım ben oraya. Devam et, devam et.
Oynayacaksın mı?
Oynamazsam adam değilim. Anam anam üstten de kapatıyorlar. Alttan da geliyorlar.
Hadi oğlum öleceğim artık. Ne zaman oynayacaksın?
Oynayasım geldiğinde oynayacağım. Aldım öldüm. Gayet temiz. Kanka karşı ormancı 3 kilo oldu. Evet.
Evet.
Şimdi midin flash'ı yoktu değil mi? Yeğen.
Yok kanka. EM 3 saniyem var.
3, 2, 1 bitirişi. Dal artık. Dal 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 dal.
Q yedim, Q yedim.
Vur Antop. Vur vur bir tane vur. Bir tane Q at. Atacağım.
Vuran top dedin ama.
Ya sen. <laughs> Adam ona rağmen atmıyor lan. Helal olsun. Dum.
Bak ya.
Daha dur, yeni başladık. Adam jungle fark ediyor. Karşı jungle benden iyi şu an anasını satayım.
Harbiden.
Kim gank yemezse atmazsa o kötü oluyor baba. Jungle'lara şey yok. Yaranılmıyor gel.
Jungle'ın kaderi bu.
Ha. Kanka gördün. Gördün.
Gördüm, koşuyorum.
O da bana koşuyor.
Ben de sana koşuyorum.
Baba ben bunu yakaladım. Bunun bir şey yok kanka. Yapıştırıyoruz. Baba baba çalacak çalacak. Nereye çalıyorsun lan? Çaldı lan.
Kaldı lan.
Anam. Onun tümeri yedin ya.
<laughs> Ben cenaze olanı Darius zannediyorum lan. Ya.
Uy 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 uy.
Aa! Lilika git lan buradan.
Dur lan sana ne oluyor lan?
Bak şimdi Bulax 6 level oldu kanka, tamam mı? Benim de canım az.
Teşekkür ederiz verdiğin bu ender bilgiler için.
Haydi yani geri vites yapmayacak, anladın mı?
Kanka gör beni gör beni gör beni gör.
Ya sana gene ne oluyor ya?
Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor ya. Aha saldırış. Vuruş, kırış. Sen aldı değilsin lan.
Canım yok ha benim. Değilim zaten.
Aha tuttuk.
Öleceğiz biz burada ya.
Aha tuttuk. Aha tuttuk. Aşağıdan da geliyorlar.
Hay ana.
Evet. <laughs> Oğlum kaçsana mı?
Ya sen benim başımın tatlı belası falan mısın kardeşim? <laughs>
Kardeş.
Ya bak bütün takımı öldürttü ya.
Level diff yemişsin oğlum, ben ne yapayım?
Neden yedim acaba?
<laughs>
Level diff'i. <laughs>
Baba buraya gelmeyin işte ya.
Oh, ejderi de verdik galiba. Aha senin Blue'yu alıyor lan.
Allah Allah.
Koşuyorum koşuyorum.
Gel.
<laughs> Kendini ayırıyorum, gel diyor bir de.
<laughs> Ben kurbağayla vs atıyorum burada.
Geldim.
Aha süpersin. Süpersin, oradayım kardeş. Rahatta kal. O bende. Hiçbir yere kaçamaz. Halet mahalet. Hak getire onu. Nereye kaçıyorsun oğlum? Vur lan vur lan vur vur vur. Alıyorum vur alıyorum alıyorum.
Gel lan bir de kesek.
Ne kesmesi oğlum? Ağrı vurum yok.
Keseriz lan.
Oğlum dur. Kendim ayrım yok şu an, dur.
Gelmedin mi?
Dönem item alayım ya. Bilirsiniz ki Sylas geç güçlenir ama tek atar. Rahatta kalın.
Geldi.
Gelmek üzereyim. Geldim. Yapıştır. Yapıştırdın ona. Hop. Anan arvadını hop. Tamam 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 tamam. Rahatta kal. Baba baba öldürüşe bak. Bam. Aha. Çok ikonik bir görüntüydü.
Adama bir 4 kere falan stun attım herhalde. <laughs>
Aha seni istiyor, seni istiyor. Kaç.
Diyor valla.
Aşağı. Ha, Allah. Hayırdır lan? Sen bizi tanımıyorsun ha. Hop. Kaç kardeşim, sana balta atmasın. Kaç. Kaç. Ulan keşke bıraksaydım gebersin. <laughs> Komik olurdu.
Oğlum sen ne hain adamsın lan.
Gel gel bota gel annem, beklersin hocam.
Neye geleyim? 12 canım var.
Allah. Hop. Aha tutamadık, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı. Lan bundan ne kaçıyoruz? Bu tam da atmıyor. Ha süpersin. Oğlum dur lan dur, yaklaşak lan. Neyse double atayım. Ben bunun. Ha. Adama bak moruk.
<laughs> Ne yaptı lan o öyle?
Hile kanka, script büyük ihtimal.
Harbi mi? Bu ne oğlum ya? Her oyun script LoL'ün de boku çıktı ha.
Aynen. Aynen hep hile kullanıyorlar ya. Şaka maka olma ihtimali var. Ha, benim yeteneksizliğim de var işin içinde ama bence Yumi script. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar çekiliş var. Katılmanız bir dakikanızı bile almayacak. Katılım sağlarsanız destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Kardeş bizim bir bota selamünaleyküm deme vaktimiz gelmiş ama bak 8-1 olmuş bu adam.
Evet evet.
O mu video çekiyor ben mi çekiyorum anlamadım moruk. Evet.
Bu Caitlyn ne yapıyor?
Caitlyn de bu duruma kızmış kanka.
Küstü galiba. Geliyorum bro.
Aha, saklandım ben.
Bro.
Abi nasıl? Lan ne güzel pozisyonum vardı ya.
Yok, Leona'ya döndü o.
Oğlum bu adam script olabilir diyor, değilmiş, tamam. Onu bir dojlamasaydı script olabilirdi. Kanka tuttum. Kanka ölmüyor kanka, gözünü seveyim bir şey yap bu adama bak, kayıtlıyor beni.
Kanka bir şeyim kalmadı ki benim.
Var mı yok sıçrarım.
Oğlum bu ne la? Kanka.
Kanka yok. Kanka adam canavar.
Yok ya, script bence la bu, böyle oynayış mı var? Bu ne oğlum?
Ama Leona ultisini yedi. Acaba kaçacak bir yeri yok diye mi öyle yaptı?
Kanka her şeyi de dodge'lamıyor ki bu script, öyle bir hile değil ki. Bir de ben dodge'larından dolayı script demedim.
Neyden dolayı dedin?
Skill'leri kullanış, oynayış hızı falandan dolayı dedim.
Yani bilemiyorum, çelişkili ama sıkıntı yok. Ne zaman script'te maç kaybetmişiz kanka.
Tabii canım orası öyle. Ben sadece hani hileyi kullanıyor oluşuna isyan ediyorum.
Orası öyle.
Yoksa oyun bizde. Geliyorum oraya.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Öl artık lan. Öl. Ha. Durdurulamaz aldım kanka kendime.
Durdurulama o zaman.
Durdurulamıyorum şu an. Durdurulamadım. Öl lan. Sana nasıl kaldın oğlum?
Ben nasıl kill aldım oğlum?
Vallahi pasifin sağ olsun.
Ben öbürüne vurmadım ki.
Bilmiyorum ki.
Ben yeni geldim lan oraya.
Yine geldim bu işten. Çok kanser etti ama beni o Kaysa, helal olsun. Gerçekten kendi hakkıyla oynuyorsa. Ama çok tilt oldum, dur bakalım. Kanka ben dönüyorum. Ben bota gidiyorum. Bir yandan Kai'Sa'yı izliyor gözlerim. Tuttu onu. Süpersin adamım. Yok baba, bu adam işkilli. Ama bu sefer yok ettik. Yuumi, senin ultini çalıp sana atarsam ne olur? İbneliğine sırf. Sırf şekil. Şimdi dur. O çalıya gireceğim ben oraya. Alien gelsene sen de beraber girek kanka.
Nereye geleyim?
Çalıya.
Heh, geliyorum.
Ha. Bak tarıyorum, hiçbir şey yok. Kuleyi almasa süper olurdu.
Burada var mıydı totem?
Yok yok. Bak şimdi. Bunu kovalıyorlar. Lan oğlum önümüze geliyor adam da, önümüze geliyor. Yem ya yem. Yem geldi baba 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 baba, alttan kapattınız onu. Oy. Oy. Oğlum ne yaptık lan adamlara? Öl lan, zıng zıng, süper.
Bitti baba, bu kadar. Script'i deneyeceğiz diye geldik, taktiği yaptık.
Kardeş soru.
<laughs>
Evet, soru işareti koymuştu. Hayırdır lan? Ben de ona koyayım. Şimdi bu item de bitti. Hadi bunu da alalım anasını satayım. Şu an doruk noktamızda. Şu an tek atacağız beyler. Herkese rahatta kalın. Kardeş senin Yuumi'nin burada ne işi var? Hani bu Yuumi'nin burada ne işi var?
Benim Yuumi.
Senin benim mi var?
<laughs>
Senin ne işi var burada kardeş? Ulan oğlum kaçsana. Kaçsana. Gel. Gel, abin orada biliyorum. Abine kaçıyorsun. Abin aşağıya kaçıyor. Aa canı yok.
Aa burada lan.
Allah Allah. Nasıl gördün lan?
Oo, sen olmuşsun kral.
Oğlum harbi vuruyorum.
Kanka bu ne lan?
Ne o? Kanka Yuumi'nin kitabı.
He.
Aha, let's go. Karşı ormana girdik. Derinliklerindeyiz. Bak adamın sesi solu çıkmıyor. Olaf sövüyor. <laughs> Ah, aşağı gel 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 gel.
<laughs>
Oğlum 3 yakaladık.
O ne lan?
Bir ararken 3 gördük. Ay dikkat et Aliyan. Evet, nereye kadar kaçacaklar bakıyoruz. Evet bakıyoruz. Görüyoruz. <laughs> Oho, pazara attık anasını satayım hepsini. Buna böyle yapsak.
Kanka ben ölüyorum.
Ölmezsin. Evet. Evet ölecek kanka bu. Rahatta kal. Kaç. Bak ama asıl hedefi kaçırdık orada. Garen mi geliyor? Gel Garen. Garen'in durumu ne acaba ya? Şimdi anlarız. Evet kardeş yardım, help me. I need help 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 help. Circle circle. Ananı arvadını, onu da yesek öleceğiz. <laughs> Ne oldu lan? Ha? Ha. Öyle olmaz kardeş. Bir sen akıllısın. Olmuyor işler öyle. Hop. Oğlum çok hızlı ya. Şunu alayım bari. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Aha.
Oldu mu? Oğlum ana... Ulti de atamıyorum ki. Delirtti beni. Oğlum nereye nereye? Vay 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 vay. Aşağı gel aşağı.
Yuumi banlasın. Ay ananı arvadını korktum lan. Hello.
Gelmek üzereyim.
How are you? Hoş geldin kardeşim. Bu adam öldü ama. <laughs> Nereye attı bunu? Neredesin? Sen ne yapıyorsun hacı? Bye bye. Nasıl tutmaz? Kesin flash attı. Bir kahpelik var orada. Kaç. Kaç kanka. Oğlum ne yapıyoruz bizden bu arada?
Fenayız bro. Bu oyunu bitirmişiz biz.
Harbi 4K para oldu. Bak bak direkt topa çıkmış herhalde. Evet, Rabadon'umuz da bitti. Çok fena olacak bu çar. Ha, bitti. Düşman görüldü. <coughs> Çok hızlı, çok hızlı. Tam bir makine. Ultisini çaldık ama... Aha tuttu lan, helal olsun lan. Geldim baba yanına. Oo ne güzel kestim lan onu. Sen nereye zıpla? Kanka penta var burada. Net penta var burada bak.
Kanka oynadık o zaman.
Sana yemin ederim penta var. Arkadaki aynen. Şunu aldım. Direkt kaçmış mı o ya?
Aha burada.
Aha orada da yetişebilir miyiz? Ali Cabbar. Ah lan. Tamam artık şeyin süresi geçti kanka.
Evet olmadı.
Ama ben senin için gene penta atarmış gibi yaparım.
Aslan kardeşim.
Ayıpsın. Gel lan, erkek var, kim erkek? Bakayım, tek bir şansım var. Artık o da yok kanka. Gider ayak bir kill daha aldık. Tamam, tabii ki bunu alacağız. Aha, bir şeyler deniyor.
Aa oynuyorlar lan buraya, gel kardeşim.
Evet evet. Oynamaktan vazgeçmiyor. Ben penta atarım maç çünkü dedim benim bir lafım vardır kanka. Yuumi'nin olduğu her maç net bir penta içermektedir. Dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi?
Dedin.
Yuumi varsa penta daha kolaydır. Nereye gitti bu? Ya nereye gitti? Buradaydı ya. Lan Olaf. Allah Allah. Aşağı gitmiş sağa. Soru işareti. Kardeş. Konuşsana. Şşş. Bak kardeş 14-7 25-4. Bir kere şansın ya var gitti. 25-4 kardeş. Ne oflayıp pufluyorsun lan? Ha? Hoş geldin bebeğim. Oğlum bu da ne kasmış ya, ölmüyor lan. Hayırdır kardeş? Aa.
Allah'tan ölmüyor ha.
Vallahi ölmüyor. Onun arvadını duvardan geçemedim ya. Anam ölüyorum. Ölüyorum. Bu kim?
Kanka oraya gireceğim.
Garen ultisi.
Çok güzel gireceğim oraya.
Şu Garen ultisini at. Lan oğlum girmeyeydin keşke ya. Oğlum pentamı çaldın ya.
Hani lan nerede ben?
Alihan ya. Al pentamı Aa demedi.
Demedi ki oğlum.
Demesi lazım. Niye demedi lan? Allah Allah. Artist. Artist. Baba ben buradan ejderimi aldım. 16 levelim oldum, dönüyorum. Şimdi para birikebilir. Ayakkabıyı satalım be. Bir bunu alalım, birazcık böyle takılalım. Garen.
Dalayım mı buna?
İçinden geç. Garen. Oy. 140 geliyor. Para vermiyor. Kuş kesin daha çok veriyor anasını satayım.
Aha lan burada lan. Yürek miydin lan sen? Hadi gidelim penta atalım. Var mısın bu yolda?
Hadi.
Bak flash'ım da var. Atarız. Atarız. Süpersin. Tamam bu gitti kanka. Bunu sayma. Ötekiler. 2-3 alırsak şuradan. Tamam aldık. Aldık. Penta geldi, çalma. Gözünü seveyim.
Oğlum Rüne de çaldırmazsın ama ya.
Abi rüne değil, pasifim patladı ya.
Lan Rüne öldü Rüne.
Lan önüne sokayım ya. Lan penta gitti ya.
Yıldız olmasa kill alamayacağız anasını satayım.
Daha direkt hemen skill'leri de bekletiyordum. Aşağı uçacaktım ama flash'la. Kankam bak Paint'te penta adı. Bak bota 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 bota.
Bota mı gidiyor?
Ay gitti güzelim. Çocuk geldim, önündeyim önündeyim. Tamam ultisini de çalayım şunun gider ayak. Kardeşim senin bak buzluların beni çok tedirgin ediyor.
<laughs> Kanka ben öyle gelemem ama.
Ohohoho. Keşke ötekini atsaydım. Aha bir şeyler oluyor.
Ben hala koşuyorum kanka.
Ah kalbim, denedim olmadı.
Vallahi yetişebilsem 5'te 5'e.
Göre göre girdim. Keşke bekleye bekleye oynasaydım. Şimdi beyler gece tırpanını satıp parçalanmış kralın tacını alıp bir de iksir çekiyoruz.
Kanki yerimi aldım ben.
Ben de yerimi aldım. Gel. Gel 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 gel.
Bak bak tek yiyecek bak bak.
Dun dun. Gel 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 gel.
Aha da Olaf.
Oğlum ne güzel tuttum lan. Gördün mü lan ne güzel tuttum.
Evet.
Çalma ha. Mecayı kasayım dur.
O lafı sana yedirmezler bro.
Hangi laf?
O laf.
Hangi laf? Aha gelmiş gene buraya.
Dalayım mı? Dalayım mı?
No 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 no.
Niye lan?
Oyun biter.
Ya oğlum ne oyun biter oyun biter bitmez amına koyayım bitsin.
<laughs> Kardeş bir dakika dalayım mı diyorsun? Hani bunun iki cevabı var. Evet ya da hayır. Sen direkt dalıyorsun.
Ama hayır demen çok saçma.
Hani niye soruyorsun? Ben daha baron alacağım dur.
Adamlar ebemiz bu diyor ki oyun biter.
İşin fantezi kısmını. Baba ne olduğunu anlamadım. Moruk penta atıyorum bak. İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? Abi direkt kaçıyor abi, direkt kaçıyor abi.
İzlemiyorum, küstüm ben.
Abi. Aha kaçmıyor. Aha kaçmıyor, oynuyor.
3'te 3 demeyecek ki. Dedi lan.
Dedi bak. Dedi lan. Aha dedi lan.
Aha.
Lan neye tutuldum? Hayır. Hayır. Hayır beni tuttu. Gitti gene gözümün önünde penta gitti. Aga be, FF geldi be.
Aa FF geldi.
Evet arkadaşlar 1200 AP falan yaptık herhalde, bilmiyorum ama İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. 10 numara başladı. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere açabilirsiniz. Bay bay.